Buyurun.
Ben senin güler yüzün için önce buradaydım. Ben zaten hoşuma gitti. Ben çok eğitim aldım hocam, biliyorsunuz. Ama öncelikli olan zaten insanlarla olan diyalogtur, onlarla olan ilişkimizdir.
Evet.
Hani onlar biz ne kadar güven verirsek buradalardır. Ama sizden ben o güveni aldığım için buradaydım.
Evet.
O güler yüzünüze buradaki arkadaşlar da hepsi çok güzel farkındalık kazandırdılar. Öncelikle sizin yaptığınız nefes terapileri insanlara o kadar iyi geldi ki ne bize. Bana da, ben de bunlardan biriyim. Hani o kadar e, uygulama sağladığım halde gerçekten de bu uygulama nefessiz olmuyor. Nefesle birlikte birleştiğinde çok güzel oluyor hocam. Yaptırdığınız uygulamalar hepsi birbirinden güzel ve farkındalıklıydı. Ve bize fazlasını verdiniz. Biz de şu an şu anda burada konuşarak ben de bu dengeyi sağla, sağlamaya niyet ediyorum hocam.
Allah razı olsun.
Çok güzeldi. Hepsi yaptırdığınız seanslar da zaten hepsi birbirinden güzeldi. Nefes terapileri hepsi fazlasıyla bir buçuk saatinizi verdiniz bize. Ee, hayatı böyle kendinizden, zamanınızdan da fazlasını verdiniz. Öncelikle Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Ve çok güzel şifalandık arkadaşlara tavsiye ederim gerçekten.
Sizden de.
Biz burada samimiyetle konuşuyoruz. Hani sanmasınlar ki ne. Çünkü insan şifalandığında insanlara vesile olması gerekir. Bu vebaldir hocam. Bunu da biliyorum.
Evet.
Ben burada şifalanmasam gerçekten de hani söylerdim, söyleyen bir insanın karakterim de öyledir.
Evet.
Gerçekten şifalandık.
Hı hı.
Fazlasını verdin. Nefes bizim hayatta kalış amacımızı sağlar. Öncelikle nefes almayı öğrenmemiz gerekiyor. Aldırdığınız, öğrettiğiniz nefesler zaten sağlıkla ilgili birçok da e, bize bilgiler verdiniz. Bu bilgiler zaten eğitim niteliğinde gerçekten. Arkadaşın dediği gibi Ayşe Hanım'ın. E, gerçekten bu eğitimleri, bu bilgileri farklı bir yerden bunları çok ücreti alabilirler bu seanslarla birlikte yani.
Hı hı. Evet.
Gerçekten hocam farkındalıklı bir eğitimdi. Çok güzeldi. Allah razı olsun. O nefesler, alışverişimiz bizi daha çok böyle hani nasıl diyeyim, sabah kalktığımda daha zinde kalkıyorum. Daha beynim böyle boşalmış oluyor, güzel oluyor. Nefesleri mutlaka herkesin öğrenmesi gereken bir nefes. Ve kendilerine kalacak olan bir şey hocam bu mutlaka. Kendilerine birlikte kalacak, eğitim almasalar da her gün bu nefesi çocuklarına kendilerine uygulayıp daha güzel bir yaşam kalitesi sağlayabilirler hocam. Bir de ben çok neyi sevdim? Aradığımda sana ulaşabiliyorum gerçekten. Bir de çok onu sevdim.
Hı hı.
Bazı insanlara ulaşamıyorsun, sadece eğitimde ulaşabiliyorsun. Ve Allah razı olsun hocam. Seninle yola devam Allah'ın izniyle. Ve buradaki bulunan arkadaşlara da tavsiye ediyorum, mutlaka kendilerine yatırım yapsınlar. En güzel yatırım kendilerine yaptıkları yatırım hocam.
Allah razı olsun.
Seni çok seviyorum.
Ee,
İyi ki varsın, iyi ki tanımışım seni. Çok öpüyorum seni.
Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Ben de sizleri çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim katkıların için. Çok sağ ol.